Sermaye Piyasası Kanunu 6362 sayılı kanun. Bugün sizlere Türkiye'de sermaye piyasalarının temelini oluşturan 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nu anlatacağım. Bu kanun, piyasada güven, şeffaflık ve etkinliği sağlamak için düzenlenmiş çerçeve bir kanundur. Orta ve uzun vadeli fonların aktarımı, tasarruf sahipleri ve fon talep edenler arasında doğrudan bir finansman köprüsü. Sermaye piyasası, uzun vadeli fonların el değiştirdiği bir sistemdir. Burada tasarruf sahipleri yatırımlarını değerlendirirken, şirketler veya kamu kurumları da ihtiyaç duydukları fonu sağlar. Bu yapı, ekonomide doğrudan finansmanı mümkün kılar. Reel piyasaya kaynak sağlamak, sermaye birikimi oluşturmak, likidite sağlamak, riskleri dağıtmak ve mülkiyeti tabana yaymak. Sermaye piyasası ekonominin kalbidir. Yatırımlara kaynak sağlar, bireylerin birikimlerini değerlendirir, yatırımcıların paraya erişimini kolaylaştırır. Ayrıca riskleri yayarak yatırımcıları korur ve sahipliği toplumun geneline dağıtır. Birincil piyasa, ikincil piyasa, spot ve vadeli piyasalar. Birincil piyasada menkul kıymetler ilk kez halka arz edilir. İkincil piyasada ise yatırımcılar bu menkul kıymetleri birbirleri arasında alıp satarlar. İşlemlerin vadesine göre spot, anlık ve vadeli piyasalar olarak da sınıflandırma yapılır. Fon talep edenler, fon arz edenler, sermaye piyasası araçları, yardımcı kurumlar ve borsalar. Piyasayı oluşturan 5 ana unsur vardır. Fon isteyen ihraççılar, fon sağlayan yatırımcılar, işlem aracı olarak kullanılan menkul kıymetler, bu işlemleri düzenleyen yardımcı kurumlar ve borsalar. Bu unsurlar birlikte çalışarak piyasayı dengede tutar. Menkul kıymetler, türev araçlar ve diğer sermaye piyasası araçları. Menkul kıymetler hisse senedi ve tahvil gibi araçlardır. Türev ürünler, fiyat veya faiz değişimlerine göre değer kazanan finansal araçlardır. Ayrıca yatırım fonu katılma payı veya kira sertifikası gibi diğer araçlar da bu gruba girer. 6362 sayılı kanun, SPK düzenlemeleri, diğer ilgili mevzuatlar. Sermaye piyasaları 6362 sayılı kanunla düzenlenmiştir. Ancak kanun yalnızca çerçeveyi çizer. Detaylar Sermaye Piyasası Kurulu tarafından çıkarılan tebliğ ve yönetmeliklerle belirlenir. Türk Ticaret Kanunu ve Borçlar Kanunu gibi genel kanunlar da gerektiğinde uygulanır.
6362 sayılı Kanun, SPK düzenlemeleri, diğer ilgili mevzuatlar. Sermaye piyasaları 6362 sayılı kanunla düzenlenmiştir. Ancak kanun yalnızca çerçeveyi çizer. Detaylar Sermaye Piyasası Kurulu tarafından çıkarılan tebliğ ve yönetmeliklerle belirlenir. Türk Ticaret Kanunu ve Borçlar Kanunu gibi genel kanunlar da gerektiğinde uygulanır. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu, AB'ye uyum süreci ve piyasa ihtiyaçları. Yeni Sermaye Piyasası Kanunu, 2012'de yürürlüğe giren Türk Ticaret Kanunu'na uyum ve Avrupa Birliği standartlarını yakalamak amacıyla hazırlanmıştır. Eski 2499 sayılı kanun artık günümüz piyasasının karmaşıklığını karşılayamıyordu. Sermaye piyasası, ekonominin can damarı. 6362 sayılı kanun, güven, şeffaflık ve etkinlik sağlar. Sonuç olarak Sermaye Piyasası Kanunu hem yatırımcıyı korur hem de piyasaların istikrarlı işlemesini sağlar. Güven, şeffaflık ve etkinlik ilkeleriyle hem bireyleri hem ekonomiyi güçlendirir.